Arkadaşlar merhaba. Ben Far Cry 3 serisini bildiğiniz gibi her gün teker teker bölüm atıyordum. Çekmiştim, bitirmiştim. Fakat yanlışlıkla çektiğim dosyaların hepsini sildim ve Far Cry 3 serisi tam bir rezalet oldu. Her şey gitti. 15 bölüm idare edin arkadaşlar lütfen. Yalvarırım size. 15 bölüm yeter. Zaten çok ilerlemiştik. Neyse arkadaşlar, ben direkt bugün Far Cry 3'ün final bölümünü çektim. Yani direkt Far Cry 3'ün final bölümünü. Umarım beğenirsiniz. Far Cry 3'ü yani böyle bitirmek istemezdim ama sonuçta bitiriyoruz Far Cry 3'ü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar Far Cry 3'e geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Daha önceki bildirimi izlemişsinizdir. Far Cry 3'e final bölümüne geçtik direkt. Hemen başlayalım hızlı bir şekilde. Videoyu direkt renderlayacak zamanım yok arkadaşlar. Direkt atacağım YouTube'a. Kusura bakmayın. Çünkü videoyu renderlamasını başlatıp direkt sokağa çıkacağım. Yani çok işim var bugün.
Hell is everyone?
Bence de Jason. Umarım yani güzel bir final yaparız. Zevkli bir final olur.
Citra, what have you done with my friends?
I'm glad you returned victorious.
Hey! Where are you taking them?
Size kısa bir özet geçeyim ben. Allah! Citra gene yapacağını yaptı. Size kısa bir özet geçeyim.
I'm helping you.
Doktor Nevini Citra'yı yaktı ve arkadaşlarımızı kaçırdı. Biz de Citra'ya gelip kızıyoruz yani niye kaçırdın diye. Citra bize bu arada büyü üfledi.
Look at you.
Bakalım neler olacak.
Big, strong, powerful. Why would you want to go back to what you were? Now,
Ağlarımızı bağlamış. Sıçayım ağzına.
it is my fault. I let you live with all these burdens. The bath purified you, but the cleansing is not complete.
What do you mean?
I love you, Jason. But you do not let me give you all my love. I know how hard this must be. It hurts me to watch you in pain.
Citra.
I only want to help you, to love you for who you are, to worship the man you have become. It will all be over soon. I will lead you onto the dais, and you will be free of your past. And then,
Bu arada alt yazıyı açtım arkadaşlar. Final bölümünde aklınız falan karışmasın diye siz de anlayın diye.
I'll be yours.
Yani bizi bu bağlayıp gitti. Aslında lan elimizde bu bağ.
Citra.
Jason gitti, çöz şu düğümü ya. Al işte çözemiyor. Ah çözdü. Allah.
Şu an kontroller bende beyler.
Walk the path of the warrior.
Bu arada kontroller bana geçti. Oha. Ne oluyor lan? Lan bu sit. Oha, bıçak.
Only the strongest survive.
Baktan aldığımız bıçak. Allah.
With the Rakyat, you are powerful.
Tapınak. Vay.
Like those who came before you.
Ateşten yol. Ya bunun inşallah sonu hayra gider beyler.
Knives take people away, they don't bring them back.
Lisa?
Lan. Lan oğlum ne oluyor? Lan.
Powerful warrior, you deserve the finest tatau.
Lan Jason ateşin üstünde yürüyorsun. Bıçak öyle ateşlen diye nasıl tutamıyorsun lan onu?
They will all fall at your feet.
Şu an atmosfer muhteşem beyler ya.
And you're carrying all these weapons, and you have all these weird tattoos.
You think you're a warrior because you collected those tattoos on your arm? I'm deleting them, Jason!
Lan Citra ne oluyor? Ananı s**. Orospu çocuğu. <laughs> Tövbe ya.
I am the forest. We all are. This is your island.
Lan.
You are living in a fantasy world.
Lan ne oluyor oğlum?
I'm going to erase all of it!
Liza'yı gösteriyorlar bize düşman olarak.
Complete the path, or all your progress, your tata, everything you have done on this island will be erased.
Citra. Aha.
You are ready warrior. Here is your blade.
Citra ne yapıyorsun? Lan!
No, Jason, please, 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 Jason, no, no. <laughs>
Oha. Tabii gösteriyor Friends ya. Yok böyle bir şey.
Jason, why must you leave?
Saniyede demem Citra. Beyler fark ettiyseniz düşünmedim bile.
You will stop being a warrior, a hero.
Direkt yaptım.
Your friends, they will move on. Have kids and boring lives. Stay here.
Konuşma Citra arkadan.
The jungle will always be there for you.
Konuşma. Sanki ben arkadaşlarımı kurtarmak için yaptım o kadar şeyi.
You will always be king.
Bu kadar kolay arkadaşlarımı öldürtür müyüm?
With them gone, you never have to leave.
This violence is over. I'm done. No more blood.
Jason, look at me. Stay with me. You don't need any of them. You are powerful on your own. Jason, I love you.
Jason! What is wrong with you? She tried to save me. She saved all of us. And you reject her love? Ah!
Lan! Citra öldü.
Allah. Lan orospu çocuğu Deniz. Senin ben gelmişsin geçmişsin Deniz. Lan.
I love you. Don't leave.
Al işte ya.
I'm sorry.
Öldü. Deniz öldürme şansı verseniz Allah aşkına şunun kafasını böyle bıçağa saplayayım. Hoyta sapladığım gibi.
Safata.
Yaptığını beğendim. Amına kodum çocuğu.
Citra. Citra, please. Do not leave me.
Ağlı değil mi şimdi orospu çocuğu?
Citra, I am sorry.
Veya küfür etmek istemiyorum ama duygulandım bak şimdi, gözlerimden yaş gelecek.
Citra, please don't.
Yak lan. Duakini'nin final sahnesinde hüngür hüngür ağladım da burada fazla ağlamam. Evet. Bir serimiz daha bitti arkadaşlar. Far Cry 3. Vay be. 16. bölümde bitirdik. Beyler seri izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer yeni bir seri başlamamı istiyorsanız videonun altına şu seriye başla diyebilirsiniz. Aklımda fena seriler yok. Nostalji yapmayı planlıyorum. Ama siz gene istek isteyebilirsiniz. Ben sizin isteğinizi seriye başlayabilirim. Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Photoshop çalışmalarınızı yapacağım.
I've killed so many people I've lost count. I can't come back from this.
Far Cry 3 gibi güzel bir oyunun sonunu da böyle olacağını hiç tahmin etmezdim.
I'm a monster. I can feel the anger inside me.
Ama bitti. İstediğiniz bir seri varsa lütfen videonun altına yorum yapın. Ben de hemen serinize başlayayım. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.
But I am
Bizi takip etmeyi bırakmayın.
still somewhere inside me more than that.
Botla da gidiyoruz. Neyse. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Better than that.
Bıçakla saplanmış. Bu bıçağı bulmak için anamız aldı. Hoşça kalın beyler.